Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 2022 yılı burç yorumlarına hoş geldiniz. Jüpiter Balık burcunda 11 Mayıs'a kadar olan dönemde iş ve kariyerle ilgili size yeni bir takım şans ve fırsatlar sunacak arkadaşlar. Lütfen bu dönemi iyi değerlendirin. Eğer iş aradığınız bir dönemse bu dönemde iş bulabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Çalışan kişilerde yine işle ilgili başarılar daha görünür hale gelebilir. Terfi alabilirsiniz bu dönemde. Başarınız takdir edilebilir yöneticileriniz tarafından. İş konusunda keyifli bir dönem olacak sizin için 11 Mayıs'a kadar olan süreç. 11 Mayıs'tan sonra ise arkadaşlar 28 Ekim'e kadar olan dönemde ise Jüpiter haritanızın 11. ev alanına geçiş yapacak. Dolayısıyla yeni arkadaşlar, yeni sosyal çevreniz büyüyecek, yeni arkadaşlar edineceksiniz. Sosyal çevrenizde bayağı popüler olacağınız, hatta eğer sosyal medya ile bağlantılı işler yapıyorsanız popülaritenizin, tanınırlığınızın oldukça artacağı çok güzel, keyifli bir dönem. İşte hayattan daha çok keyif alabilirsiniz. Belki yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Özellikle sosyal çevreden biriyle ya da iş arkadaşlarınızdan özellikle kazançlarınızı artırmak ya da iş bulmak adına destek alacağınız güzel bir dönem aslında. Şimdi ay düğümlerine baktığımız zaman ise Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda ve haritanızın 12. ev alanında bulunacak arkadaşlar. Güney Ay düğümü de Akrep burcunda haritanızın 6. ev alanında. Dolayısıyla Güneş ve Ay tutulmalarını bu alandan yaşayacaksınız. Yani Boğa ve Akrep tutulmaları haritanızın 12 ve 6. ev aksında olacak. Dolayısıyla 12. evde olan Boğa burcu tutulmalarında sağlıkla ilgili konularda biraz sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde daha çok ruhsal çalışmalar yapmak size çok iyi gelecektir arkadaşlar. Bu süreç ruhsal olarak sizin şifalanmanızı sağlayacak bir süreç olacak. Özellikle Boğa burcundaki güneş tutulmaları, işte bir takım geçmişle alakalı kronik sağlık sorunları varsa bunların iyileşeceği, şifalanacağı bir süreç de olabilir. Akrep burcundaki tutulmalarda ise arkadaşlar geçmişle alakalı bir işle ilgili sorun gündeme getirebilir. İşte eski projelerde sorunlar tekrar gün yüzüne çıkabilir. Bunları tekrar düzeltmek durumunda kalabilirsiniz. Belki iş arkadaşlarınızla ilgili bir takım eski meseleler gündeme gelebilir. Yine sağlıkla ilgili ihmal ettiğiniz kronik bir sağlık sorununuz varsa Akrep Burcu tutulmalarında bu tekrar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ama Kuzey Ay düğümünün 12. evde olması yine de sağlıkla ilgili konularda şifalanmanızı sağlayacaktır. Ama dediğim gibi eğer ufak bir sağlık sorununuz varsa bu boğa ve akrep tutulmalarında lütfen bununla ilgili tedavinizi yaptırın. Eğer tedavinizi yaptırırsanız şifalanma söz konusu olacaktır kalıcı olarak. Lütfen bunları önemseyin. Küçük şeyleri geçiştirmeyin bu dönemde. Şimdi Venüs'e baktığımız zaman arkadaşlar Venüs'ün gerilediği bir yıla giriş yapıyoruz ve Ocak ayının sonuna kadar 30 Ocak'a kadar Venüs Oğlak Burcu'nda gerileyecek haritanızın 8. ev alanında. Dolayısıyla Venüs burada gerilediği için arkadaşlar özellikle bayan arkadaşlara sesleniyorum. Doğum haritanızda Venüs retro değilse arkadaşlar bu süreçte lütfen estetik operasyonlardan uzak durun. Hatta işte ameliyatlardan da uzak durun bu dönemde. Bu dönem geçtikten sonra elbette ki yaptırabilirsiniz. Ya da bu dönem harcamalar, lüks tüketim, bunlardan biraz uzak durun arkadaşlar. Gereksiz para harcamak, gereksiz işte lüks tüketime para harcamak gibi harcamalardan lütfen uzak durun. Bu dönem belki eşinizin gelirlerinde bir takım azalmalar, gecikmeler söz konusu olabilir. Ya da iş ortağınızdan bir alacağınız var, bu para gecikebilir. Bu tip gecikmeler olabilir. Ya da unuttuğunuz bir takım işte vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu, işte kredi kartı aidatı, ne bileyim arabanın taşıt pulu, işte ya da mirasla ilgili bir konu, geçmişle alakalı. Bunlar bu Venüs gerilemesinde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. O yüzden unuttuğunuz böyle borçlar var mı? Bunlar vergi borcu olabilir, banka kredisi olabilir. Bunları bir gözden geçirin. 30 Ocak'a kadar böyle unuttuğunuz bir şey varsa bunları ödeyin. Sonradan başınız ağrımasın arkadaşlar. Venüs burada geriliyorsa bunları ortaya çıkarmak içindir. Çünkü daha sonra başınıza daha büyük, daha yüksek rakamlar ödememeniz için Venüs burada gerileyip size bunları hatırlatır. Bu aslında bizim için iyi bir şeydir ama o dönem bize zor <laughs> gelebilir. Yine dediğim gibi bu dönemde özellikle büyük yatırımlar yapmak, işte spekülatif yatırımlar özellikle, işte döviz olabilir, altın olabilir, hisse senedi olabilir, tahvil olabilir. Venüs'ün gerilediği zaman da bunlardan uzak duralım arkadaşlar. Yani parasal konularda biraz temkinli olalım 30 Ocak'a kadar. Aynı zamanda internetten yapacağınız alışverişlerde, ödemelerde paranın doğru yere gidip gitmediğini iki kere kontrol edin arkadaşlar. Parasal konularda dikkatli olması gereken, yani harcamalarda dikkatli olmamız gereken bir dönem. Çünkü hatalar, yanlışlıklar söz konusu olabilir. 8. evde gerileyecek. Mars'a baktığımız zaman arkadaşlar Mars haritanızın 1. ev alanına geçiş yapacak 20 Ağustos'tan sonra. Şimdi 20 Ağustos'tan sonra enerjiniz oldukça yükselecek. Bu 2023'ün Mart ayına kadar devam edecek. Yani Mars İkizler Burcu'nda 20 Ağustos'tan sonra 7 ay kalacak arkadaşlar. Bir de 29 Ekim'den sonra gerileyecek. Haliyle bu Mars'ın gerilediği dönemde özellikle 29 Ekim ile, yani yıl sonundan bahsediyorum. 29 Ekim 2022 ile 13 Ocak 2023 tarihleri arasında Mars burcunuzda gerileyeceği için yükselen burcunuzda sağlıkla ilgili konularda biraz daha dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. İşte eller, kollar, işte İkizler Burcu olduğu için omuzlar, yani elimiz, kolumuz, omuzlarımız, işte sinir sistemimiz ya da sinirsel gerginlikler ya da akciğerlerle ilgili rahatsızlıklar. Bunlara karşı biraz dikkatli olalım bu Mars'ın gerilediği zamanda. Bu dönem doğum haritanızda Mars retro değilse ameliyat olmak için çok uygun bir dönem değil arkadaşlar. Onun da altını çizeyim. Yine ilişkilerde Mars 7. eve karşıt açı yaptığı için geçmişle alakalı bir takım evliliğinizde sorunlar varsa bunlar tekrar gün yüzüne çıkabilir. İşte eşiniz diyebilir, sen geçmişte bana şunu söylediğinde ben o zaman işte onu önemsemedim de şimdi <laughs> artık önemsiyorum. Yani geçmişle alakalı konular tekrar tartışılabilir, kızgınlıklar, öfkeler ortaya çıkabilir. Lütfen evliliğinizde ya da ikili ilişkilerinizde 29 Ekim ile 13 Ocak 2023 tarihleri arasında birazcık daha böyle geriye çekilin, biraz daha böyle inzivada kalın, evliliğinizi gözden geçirin. İçsel olarak biraz daha geri planda kalın arkadaşlar. Eşinizle, sevgilinizle, partnerinizle bu dönem tartışmalardan uzak durun. Yine eğer iş ortağı olan biri iseniz, iş ortaklığı yapıyorsanız bu iş ortağınızla ilgili gerginlikler, tartışmalar olabilir bu Mars'ın gerilediği dönemde. Ya da iş anlaşmalarınız, sözleşmelerinizde belki bir anlaşmazlık olabilir. Belki işten ayrılmak isteyebilirsiniz bu dönemde. Bunlar için çok uygun bir dönem değil arkadaşlar. Şimdi Mars bu alanda gerilerken işten ayrılmak, yeni bir işe başlamak ya da işte evlenmek, boşanmak için çok uygun değil. Yani doğum haritanızda Mars retro değilse, Mars'ınız düz hareket ediyorsa Mars'ın gerilediği 29 Ekim 13 Ocak tarihleri arasında evlenmek, boşanmak, yeni bir iş anlaşması yapmak, işten ayrılmak ya da işte yeni bir ticari ortaklığa başlamak ya da ortaklıktan ayrılmak için uygun değil. Yine ameliyatlar için de, sağlıkla ilgili konularda da uygun bir dönem değil arkadaşlar. Tabii acil olanlar hariç. Onun altını çizeyim. Buna biraz dikkat edelim bu dönemde. Mars'ın gerilemesi dediğim gibi 29 Ekim 13 Ocak arasında. Şimdi Satürn'e baktığımız zaman ise Satürn son bir yıldır Kova burcunda haritanızın 9. ev alanında. Yani yurt dışı ile ilgili konularda ya da yurt dışı seyahatlerinde bir takım gecikmeler olabilir. Artık eskisi gibi yurt dışına çıkamıyor olabilirsiniz. Ya da işte vatandaşlık işleriniz var. Burada aksaklıklar olabilir. İşte vize işlemleriniz var, gecikebilir. Ya da bir takım eğitimler alıyorsunuz. Eğitimler çok verimli geçmeyebilir. Eğitim veriyorsunuz. Eğitiminiz aksayabilir ya da gecikebilir. Ya da yurt dışında Doktora yapıyorsunuz ya da yüksek lisans yapıyorsunuz, çok zorlanıyorsunuz gibi son bir yıldır bu konularda zorlanmış olabilirsiniz ya da bir davanız var. Dava ile ilgili sorunlar yaşamış olabilirsiniz son bir yıldır arkadaşlar ya da torunlarınız var. Torunlarınızın hayatında son bir yıldır bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir ya da eşinizin akrabaları ya da uzak akrabalarınızın bir takım sağlık sorunları olabilir. Bu Satürn'ün 9. ev transit sırasında. Şimdi bu arkadaşlar 2022 yılında da maalesef devam edecek ama 2022 yılında Satürn'ün doğum haritanıza ne şekilde açılar yapacağını bilemiyorum. Olumlu açılar yapıyorsa eğer bununla ilgili güzel gelişmeler de olabilir. Elbette ki ama ben genel yorum yaptığım için bu uyarıları yapmak durumundayım. Dediğim gibi Jüpiter'in Balık burcunda olması 2022'nin 11 Mayıs'ına kadar olan dönemde size iş ve kariyerle ilgili şanslar, fırsatlar, terfiler, başarılar, ödüller getirecek. 11 Mayıs'tan sonra ise Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte hayattan daha çok keyif alacağınız, daha popüler olacağınız, arkadaşlarınızdan çok önemli, güzel, manevi destekler alacağınız keyifli bir dönem başlıyor. Elbette ki aşk da olabilir bu arada. Yükselen ikizler burçları için. Yani bir tek bu yıl işte 12-6 aksındaki tutulmalar belki sağlıkla ilgili bir takım sorunları, kronik sorunları gündeme getirebilir. Ama bununla ilgili eğer tedavinizi yaptırırsanız arkadaşlar bununla ilgili de şifalanacağınız bir dönem olacak. Lütfen bunu unutmayın. Hemen negatif düşünmeyin. Hemen korkmayın. Olumlu düşünmeye çalışın. Venüs'ün ve Mars'ın retroları da zaten geçici bir dönem. Yani bunun da farkında olun. Bu dönemin farkındalığı yüksek bir şekilde geçirirseniz, sakin bir şekilde geçirirseniz sizin için daha kolay bir yıl olacaktır. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.